Merhaba arkadaşlar, ben geometri öğretmeni Erhan Ardıç. Orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapıyorum. Test iki birinci sorudayız. Evet, sorumuz açıortayları vermiş. B A D açısı kırk sekiz derece, A B C açısı otuz altı derece olarak vermiş arkadaşlar. Ee, yukarıdaki verilenlere göre E C F kaç derecedir diye bize soruyor. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle diyelim. Buradaki açıya X açısı desek, buradaki açıya X açısı desek, şuna Y, buna da Y dediğimizde burada önemli bir şeyi görmemiz lazım. A B C üçgeninde iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani otuz altı artı kırk sekiz eşittir X artı Y'ye diyebiliriz. Buradan sekiz altı on dört, üç dört yedi, seksen dört olur X artı Y değeri. Şimdi tekrar baktığımızda, şuradan baktığımızda tamamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. O zaman iki x artı iki y, iki x artı iki y artı alfa eşittir yüz seksen derece olacak. Buna göre x artı y seksen dört derece ise iki x artı iki y yüz altmış sekiz derecedir. yüz altmış sekiz artı alfa yüz seksen olacağından dolayı alfa açısına on iki derecelik bir açı kalır diyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuzla devam edelim. B C E doğrusal A B A C eşit, C D D E'ye eşit, B A C yirmi derece, C D E otuz, yüz otuz derece. Yukarıdaki verilere göre A C D X kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar burada ikizkenar bir üçgen var. Tepe açısı yirmi derece ise yüz seksenden yirmiyi çıkarttık. yüz altmış, ikiye böldüğümüzde seksen derece, burası da seksen derece olacak. Aynı mantıkla sağ taraftaki üçgene baktığımızda yüz otuz derece ise geriye elli derecelik bir açı kalacak. İkizkenar olduğu için elli, yirmi beş, yirmi beş paylaşır. Burası yirmi beş, buradaki açı da yirmi beş derecedir. E, seksen artı yirmi beş artı x'in toplamı da yüz seksen derece olacağından seksen artı yirmi beş yüz beş derece. O zaman yüz seksenden çıkartırsak buradaki açıya yetmiş beş derece kalır. Bu da D şıkkında var. Üçüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. A B A C'ye eşit. Neresi eşitmiş bakalım. Yani buradaki A B ile A C eşit. Yani buradaki bu açıyla buradaki bu açı birbirine eşitmiş. Arkadaşlar şu üçgenden bakıyoruz. Buradaki E B D üçgeninde iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani yirmi derece ile neyi toplarsak elli beş derece olacak? otuz beş dereceyi. O zaman buradaki açımız otuz beş derece. İkizkenar olduğunda zaten göstermiştik burada. O zaman buradaki açımız da otuz beş derecedir. Şimdi son olarak K D C üçgeninde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğundan buradaki alfa açımız elli beş artı otuz beşten ne yapar?
doksan derece olarak bulunur diyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkıdır diyebilirim buradan. Dördüncü sorumuzla devam edelim. A B, A C, C D birbirine eşitmiş. C A açıortay, B A D yüz derece, A D C alfa kaç derecedir diye soruyor. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki açımız alfa ise buradaki açımız da alfa olacak. O zaman buradaki açıya ne kadar kalacak? Tamamı yüz derece olduğu için buraya yüz eksi alfa diyebiliriz. yüz eksi alfa dedik. Ee, ikizkenar üçgen var. Buradaki açıya x derece dersek buradaki açıya x derece, buraya da x derece diyebiliriz. O zaman soldaki üçgenden iki x artı yüz eksi alfa, iki x artı yüz eksi alfa eşit olacak yüz seksen dereceye. Buradan yüzü diğer tarafa atarsam iki x eksi alfanın seksen dereceye eşit olduğunu görürüm. Sağ taraftaki üçgenden bakarsak da iki alfa artı x değerinin yüz seksene eşit olduğunu görürüz. Bize lazım olan şey alfa olduğu için arkadaşlar, e, şurayı iki ile genişletelim. Bunu iki ile genişletelim. Şuraya yazalım. iki ile genişletirsem dört alfa artı iki x eşittir üç yüz altmış. Aynı mantıkla buradaki e, bu değeri de eksi ile çarparak yazıyorum. Eksi iki x eksi iki x artı alfa eşit olacak eksi seksene. Eksi ile çarptık çünkü. Bunları taraf tarafa topladığım zaman dikkat edin iki x'ler birbirini götürdü. Burada beş alfa kaldı. beş alfa dediğimiz değer üç yüz altmıştan seksene çıkartırsam iki yüz seksen yapar. iki yüz seksen bölü beş. iki yüz sekseni beşe bölerseniz ne olur arkadaşlar? iki yüz sekseni beşe bölmek demek, e, bunları iki ile genişletip ona bölmek demektir. O zaman alfa açımız elli altı derece olarak bulunur. Bizden zaten alfa istemişti. Cevabımız elli altıdır. Yukarıdaki verilere göre A B D alfa kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar eşitlik verilmiş doksan derece, buradaki açı elli dört derece verilmiş. Şimdi burası doksan, burası elli dört ise C açısının otuz altı derece olması gerekir. otuz altı, elli dört, doksan yapıyor çünkü. Ee, buradaki üçgene baktığımızda ikizkenar üçgen var. Tepe açısı otuz altı derece ise taban açıları yüz seksenden otuz altıyı çıkarttığımda yüz kırk dört, ikiye bölersem yetmiş iki derece burası, yetmiş iki derece burası çıkar. Buranın tamamı doksan derece olduğu için yetmiş iki ile alfanın toplamı doksana eşit olacağından alfa açımız burada on sekiz derece olarak bulunur. Yukarıdaki görsellerde Ali'nin okuduğu kitabın düzlemsel olarak açık hali verilmiştir. Ali ayracını şekil birdeki gibi ik-, e, kitabın üzerine yerleştirdiğinde K N D ile K N L açısı eşit oluyor. Daha sonra ayracını şekil ikideki gibi yerleştirdiğinde D A C on altı derece olduğuna göre E B C kaç derecedir diye soruyor. Evet sevgili arkadaşlar, Şöyle baktığımızda bunlar sonuç olarak e, kitabın kapakları, yan yerleri. O zaman bunlar birbirine paraleldir. Şunları söyleyebiliriz. Buradaki parça buraya paraleldir. Şuradan geçen doğruya paraleldir. Bu durumda Z kuralını kullanırsam buradaki açı buna eşit olacak. O zaman şununla bu kenarın birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani ayraç, buradaki ayraç, kırmızıyla çizilmiş olan bu ayraç uzunluğu kitabın K L uzunluğuna eşit olmuş olacak. O zaman sağ taraftaki şekle geldiğimizde ayracın uzunluğuyla kitabın kenar uzunluğu birbirine eşit olduğunu zaten bulmuştuk. O zaman bunu yazarsak bu şekilde çıkacak. Şimdi buranın tamamı doksan derece olduğuna göre arkadaşlar doksandan on altıyı çıkartırsam yetmiş dört derece olarak bulunur burası. Burası yetmiş dört derece ise buradaki açımız da yetmiş dört derecedir. Sonra yetmiş dört yetmiş dört yüz kırk sekiz derece yapar. yüz kırk sekiz ise o zaman buradaki açımız arkadaşlar otuz iki derece olarak bulunur. Üçgenin iç açıları toplamından yetmiş dört yetmiş dört yüz kırk sekiz, yüz seksen olabilmesi için otuz iki dereceye ihtiyaç vardır. O zaman buranın tamamı doksan derece, şuranın tamamı doksan derece olduğuna göre e, x açısıyla otuz ikinin toplamı doksan olacak. Buradan da arkadaşlar açımızın elli sekiz derece olduğunu görüyoruz. elli sekiz artı otuz iki doksan derece olur. Cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. Evet, cevabımız E şıkkı. A B C ikizkenar üçgen. A B B C'ye eşit. Hemen şunu çiziyorum ben. A B ile B C'nin eşit olduğunu söylemiş. Burası alfa ise buradaki açının tamamı alfa olacak. O zaman şu aradaki açıya alfa eksi C kadarlık bir parça kalacak. Evet arkadaşlar, şuradaki F D E üçgenine baktığınızda bu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani buraya A artı B diyebiliriz. Baktığımızda A E C üçgeninde şöyle bir şey verilmiş. A artı B artı alfa eksi C artı alfa eşittir yüz seksen. Üçgenin iç açıları toplamını kullandık. Şuradakileri topladığımızda bu geldi. Bizim bildiğimiz bir şey var arkadaşlar burada. A B ile A artı B eksi C'nin e, işlemi altmış ikiye eşitmiş. Yani baktığımızda şurası, bakın arkadaşlar şöyle, şurasının altmış ikiye eşit olduğunu biliyoruz. altmış iki artı iki alfa eşittir yüz seksen derece. Bunu diğer tarafa atarsam yüz on sekiz derece kalacak. yüz on sekiz derece. yüz on sekizin de ikiye bölümü elli dokuz derece olarak bulunur bu sorunun cevabı. sekizinci sorumuzda devam edelim. A B C bir üçgen, A C C D'ye eşit.
B E E D'ye eşit, A C B elli derece, B A D yirmi beş derece, E D A açısı kaç derecedir diye sormuş bize. Hemen sağ taraftaki şekle baktığımızda A D C üçgenine baktığımızda tepe açısı elli derece olduğuna göre taban açıları arkadaşlar altmış beşer derecedir. yüz seksenden elliyi çıkartıp ikiye böldüğümüzde bu açıyı bulmuş olduk. Şimdi dikkat edin, A B D üçgeninde iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacak. O zaman buradaki açımız kırk olur. kırk ile yirmi beşin toplamı altmış beş. O zaman buradaki açımız da kırk derecedir. İkizkenar olduğu için kırk derece. kırk, altmış beş, yüz beş, yüz seksen olabilmesi için buradaki açımıza yetmiş beş derecelik bir açı kalır. Yani cevabımız D şıkkıdır. A B C bir üçgen B D D A'ya eşit, D A C E A C ile eşitlik verilmiş. Buna göre A D C açısının ölçüsü kaç derecedir? A D C yani bize şuradaki açıyı soruyor. Arkadaşlar bu tip sorularda daha önceden de hatırlatmıştım. Ee, İkizkenar üçgende bir şeyler bilinmiyorsa harf değeri vererek gitmemizde fayda var demiştik. Şuradaki açıya x dersek buradaki açıya da x diyebiliriz. Büyük şekle baktığımızda A B C üçgenine baktığımızda arkadaşlar iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani buradaki açımıza otuz artı x diyebiliriz. E, açılar birbirine eşit olduğu için buradaki açıya da otuz artı x diyebiliriz. Bu durumda üçgenin iç açıları toplamından bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani burada x var, x var, x var. üç tane x var. üç x artı otuz, otuz, altmış var. Eşittir yüz seksen derece üçgenin iç açılarından. Bunu diğer tarafa atarsam üç x eşittir yüz yirmi, x eşittir arkadaşlar kırk gelecektir. X'i kırk derece bulduk ama bizim istenen yerimiz değil burası. İstenen yer burası olduğuna göre arkadaşlar şuraya kırk dereceyi yazdınız. Buraya kırk dereceyi yazdınız. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağından buradaki açımız seksen derecedir. Yani cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Yukarıdaki verilere göre B A C alfa kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar burası kırk derece ama ne verilmiş? A B A C'ye eşit verilmiş. A B A C'ye eşit. Yani buradaki kırmızı çizgiler birbirine eşit. B D de D E'ye eşitmiş. Bakın B D de D E'ye eşitmiş. He, hemen görüyoruz. Şimdi buradaki açı kırk derece ise, yani tepe açısı kırk derece ise taban açılarının yetmiş derece olduğunu gördük. Burası yetmiş derecedir. Bundan sonraki işlemimiz kırmızı şekillerin birbirine, çizgilerin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. yetmiş, on da burada vardı seksen. O zaman buradaki açımız da seksen derecedir. Üçgenin iç açıları toplamından dolayı seksen, seksen, yüz altmış. O zaman buradaki açıya yirmi derece kalacak ki toplamı yüz seksen derece olsun. Bu durumda alfa açımız yirmi derece, yani B şıkkı olur.
on birinci sorumuzla devam edelim. A B C bir üçgen, D bir D ikiye paralelmiş, E D E A'ya, G F de G C'ye eşitmiş. Arkadaşlar burada ikizkenar üçgenler var ve hiçbir şey verilmemiş. Bu durumda şunu yapabiliriz. Hemen buradaki açıya x açısı desek, buradaki açıya x açısı diyebiliriz. X ile x'i topladığımız zaman buranın iki x olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde buraya y demiş olsak, buraya da y demiş olsak iki iç açının toplamı bir dış açı olacak. Burası da iki y olur. Bu durumda arkadaşlar bunların paralel olduğunu biliyorsak iki x ile iki y'nin toplamı iki x ile iki y'nin toplamı yüz seksen derecedir. O zaman x artı y değeri x artı y değeri arkadaşlar doksan derece olur. Dikkat edin, yani üçgenin iç açıları toplamından yapılabileceği gibi şuradan da yapılabilir. Buradaki açımız y açısı, buradaki açımız x açısı. M kuralından dolayı x ile y'nin toplamı alfaya eşit olacak. Alfa x artı y'ye eşit oldu. E zaten x artı y'yi doksan derece bulmuştuk. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Yukarıdaki verilere göre D B C alfa kaç derecedir diye soruyor. Bakalım veriler ne diyormuş? A B A C'ye eşit demiş. Yani şu A B ile buradaki A C birbirine eşit. O zaman burası alfa artı on beş ise burası da alfa artı on beş. Başka bir şey verilmiş mi? Verilmemiş. Zaten gerek de yok. Çünkü üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. kırk beş artı on beş burası altmış derece artı iki alfa eşittir yüz seksen derece. Bu durumda diğer tarafa atarsak iki alfa eşittir yüz yirmi derece. Alfaya altmış derecelik bir açı kalacak. Yani cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.